Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a ait gizli bir dosyanın sahaftan çıktığı öne sürüldü. 10 Haber'den Masum Gök, sahafta gezerken eline geçen bir belgeyi haberleştirdi. Belgenin ise gizli, damgalı bir belge olduğu iddia edildi. Bu belge 1993'te dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a sunuluyor. Belgede, Gök'ün aktardığına göre, PKK'nın kuruluşu ve PKK'nın eylemleri aktarılarak, nasıl bir mücadele yöntemi uygulanması gerektiği anlatıyor. Bu belgenin sahafın eline nasıl geçtiğini de anlatan Gök şöyle aktardı. Bu yılın başında İstanbul Balmumcu'da bir ev satışa çıkarıldı. Evi satan Ahmet Özal'dı, yani bu belgenin sunulduğu Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın oğlu. Ahmet Özal konuyla ilgili evi kısa bir süre önce sattık. Belgenin çıktığı Turgut Özal'ın İstanbul'daki evi. Bir süre önce sattık. Evde böyle belgeler olduğunu bilmiyorum. Çok ilginçmiş dedi. Ev kısa süre önce satıldı. Evde bol miktarda kağıt ve kitap vardı. Bunları alsın diye de bir kağıt hurdacısıyla anlaşıldı. İşte Sahaf Ahmet Bey'i arayan kağıt hurdacısı oydu. Turgut Özal'ın bir dönem ofis gibi de kullandığı anlaşılan evden çıkan belgelerin, kitapların neredeyse tamamı Özal'a aitti ve neredeyse hepsi kağıt hamuru olmak üzere hurdacıya gitti. Hurdacının teslim aldığı belgelerden biri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en ilginç dönemlerinden birine kısmen de olsa ışık tutan bu belgeydi işte.